Orada.
Hani tanıdık.
Yılan gibiyim yani.
Abi T V'de haritayı wipe etmedikçe.
Tepeden atlıyorum, doluyorum hemen.
<laughs>
<laughs> Yani öyle soru mu olur?
Ha, güzel bir don var hem de.
Güzel bir don. <laughs> Adam var.
Yok.
Yakın yakın. Hemen hemen.
Hemen önümüzdeydi, hemen önümüzdeydi.
Öldü.
Düştüm yere.
Yok yok öldü.
Oğlum herifle böyle nasıl... Hatta dur kaydedeceğim. Size göstereceğim, çok komik. O da bir inanamadı. <laughs>
<laughs>
Onun büyük ihtimalle kurşunları iyidir.
Pardon.
Arkadaşı yoktur inşallah.
Biz burada fena snipe yemiştik ya.
Veya vardır inşallah.
Hatırlıyorum o maçı. Onur abi gene adamı lootluyordu. <laughs> Kafaya tek yemişti burada.
<laughs> Hayda. Aha. Dolu arkadaşlar. Bilginiz olsun.
Ne oldu?
Dolu dolu.
Botlar, botlar yerde.
Dolu.
Kırmızı kırmızı.
Zaten kırmızı.
O zaman...
Kırmızıdan gelen gibi.
Burada abi gördüm.
O da seni gördü galiba.
Evet evet ama seni görmedi Şerik.
Dışarıda mı? Nerede?
Dışarıda dışarıda. Şu, şu uzak tarafta.
Ha tamam gördüm. Hah.
Vurdum bir kere kafadan. Ölmedi. Sen de vurdun ölmedi.
Ben de vurdum, ölmedi.
Aa! Kendine gaz attı.
Ben attım ben.
Bak.
Ha, düştüm. Ters binanın hemen yanında. Yanında yanımızdaydı.
Oo, oo, çok sertler.
Yanımızdaydı abi. Yanımızdaydı. Bayağı sıktım, herif ölmedi.
İkiniz de hepiniz öldünüz mü?
Hı, biz orada ikimiz öldük.
Ben öldüm.
Bir içeride biri binanın yanında.
Üçünüz de öldünüz mü abi?
Aldılar. İki öldük. Onur'u bilmiyorum. Onur yaşıyor.
Ya arkandayım abi.
İkisi de aşağı inmiş. İki tane aşağıda vardı.
Yukarıda bir tanesi ya. Lootluyordu sizi en son.
Üç kişiler o zaman. Ben iki tane aşağıda gördüm.
Bir tane de binanın yanında vardı. Dışarıda.
Abi lootlayıp lootlayıp yere yatıyor, vuramıyorum. Delireceğim.
Onur abi gördü. Öldü galiba o.
Öldü. Biri öldü.
Diğeri de orada.
Evet evet evet. Oo siktir.
Oha termal.
Aha.
Termal.
Aha.
Evet evet evet.
Hadi abi.
Ölmedi.
Ölmedi.
Aa, herif şey abi.
O A F K A F K.
A F K.
Vur bir tane daha çak. Mermi bitti.
Kaldı. Mermi
Mermi bitti.
Mermi bitti.
bitti.
Diğeriyle.
Bence o disconnect...
Öldü.
Ha öldü, şey öldü.
Öldü öldü öldü.
Şimdi öldü.
Hmm, ilginç.
Bu çok ilginç oldu.
Tek üstte kaldı.
Toparlamış arkadaşını.
Bence o zaman kaçmış olabilir.
Evet.
Ha.
O.
Aa evet. Evet.
Hangisi adam amına koyayım?
Öf.
Yemin ediyorum ben kasıldım ya.
Dur pardon arkadaşlar. Şuna git ya. Heh.
Çek abi termali ha.
Diyorsun. Oğlum sıfır lan. Ha dur buraya. Buraya alamıyorsun. Şimdi. Ya seninki.
Bak abi benim dediğim
<laughs> Geldi. Oh!
Of, iki termal.
niye her şey oluyor ama.
İki termal.
Dur bunu takarız artık.
Tek, tak tak takmana gerek yok bence termali şu anda, sen bilirsin.
Senin senin termal işi abi şeye kalmadı.
Hem de iki termal. Adam bir istedi, Allah verdi iki.
Ulan ne ağız varmış be bende be.
Dur şimdi.
Bir tane de kesin onda var. Adamda var bir tane de.
Bu ne abi? Military backpack.
Abi at şu morları morları at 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 gitsin at.
Açam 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 açam. S T R'yi.
Basarız ondan sonra.
Aç şu sendeki M yirmi dördü.
Ha bu M yirmi dört. Aa at ya. Bu hanginiz kim bilir?
Beni topluyorsun şu an abi.
Sen misin bu? Tamam.
Yeter yeter boş ver.
Senin silahın var. Kaskın var.
Yeter.
Yeter mi? Zırhın daha iyi ama. Yo aynı hemen. Yo zırhını alayım ya.
Al zırh al kask alırız yine o zaman. Ya abi bence beni de toplama ilk. Bir adamları ilk topla. En son yerin kalırsa alırsın bizi. Boş ver.
Kask.
Tamam bu bırak abi, gerisini bırak. Hani
Bunda bir termal daha. Hadi oğlum.
ne oldu? Yok ya.
Ah be.
Bence bu third party'ydi abi ya. Bir şekilde bir şeyler oldu orada.
Yok yok, üç kişilerdi abi.
Benim dediğim doğru değil mi?
Evet. Adı, adına baksana bir Onur.
Üç kişiymiş.
Onur, Onur bir adına baksana.
Doom Gunner.
Zumgon'u o, bu, beni öldüren bu.
Tamam. Kanın yerde kalmadı acaba.
Eyvallah.
Boşmuş bu ya.
Beni de öldürdü abi.
Bunda bir şey yok abi.
Boş yani.
Bunu geç. İçeridekiler doldu. İçeridekilere gel.
Evet abi, bu da üçüncüler işte onların.
Tamam, benim ilk vurduğum. Yok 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 şey.
Oo, ne oluyor ne oluyor ne oluyor? Kalbime ağrı giriyor yemin ederim.
<coughs>
Adamın zırhı daha değerli abi. At benimkini. sekiz yüz K'lık zırhı var.
Bu mu?
Ha, aynen. İçini doldur. Benim zırhın yerine onu koy oraya. Bir de alt kata bakman lazım. Sanki alt katta da bir ölü vardı.
Yok, çelik var. Çeliğe bakacağım şimdi.
Bir tane yeşil kask attılar abi birinin. Benimkisi önemli değil de.
Seninki... Dur anlamadım.
Önce boş ver, siktir et abi, sen topla adamları. Birinin yeşil kaskını attım dedim de.
Yok, adamları topladım. Senin yeşil kaskı mı attın?
Bilmiyorum ki. Birinin, birinin önemli değil, benimkisinin sıkıntı yok.